Hastası olduğumu söyledim ama herhangi bir çalışma olmadı. Çünkü nodülüm gittikçe büyüyor. Öyle söyleyeyim. İlaç kullanmak zorundayım. Şu an e, yüz yetmiş beş miligramlık bir ilaç kullanıyorum.
Evet. Peki e, şey daha şey ben çalışma yapacağım ama videoyu daha sonra sil derseniz silmem. Ona göre çalışma yapacağım. Yapayım mı?
Tamam.
Tamam. Şu anda elle veya nasıl tutulsan geliyor mu eline? Fark ediyor musun?
Yani oraya dokandığın takdirde böyle bir acıma hissi, e, boncuk büyüklüğünde, yani daha doğrusu bilye büyüklüğünde bir his var yani.
Tamam. Şu an ağrı da var mı? Çalıştığımız zaman bakalım e, ne kadar ne olacak.
E, sadece şunu fark ettim bugün. Arada sırada e, sanki ses tellerime zarar veriyor. Kalınlaşma var ses tellerimde.
Ne tekrarla canım, ne dedin? Duymadım.
E, sanki ses tellerimde böyle kalınlaşma olduğunu e, düşünüyorum. Onu e, karşı taraftan birine de sordum. O da evet dedi. Sesin dedi kalınlaşıyor dedi arada dedi.
Sanki bir çatallaşma da var sesinde, değil mi? Yoksa?
Evet evet. Evet, arada bu oluyor. Böyle sanki bir şey bana sürtüyor. E, sürttüğü takdirde çatallaşma yapıyor.
Tamam, anladım. Şifa olsun. İnşallah iyi. Peki, bir çalışma yapalım. Ee, hemen başlayalım. Biraz vaktimiz şeyimiz az. Belki süre kalmaz. Ee, gözlerinizi bir kenarda durun. Niyet edin, sorun değil. İşler ister işte olun, ister nerede olursa olsun. Biz geleceğiz bir aradan bakalım. İnşallah yüzde yüz ver.
İnşallah <laughs> diyorum.
Tamam. İsminizi tekrar alayım. Ayşe. Soyadınız?
Ertan.
Ertan. Gözlerinizi kapatın.
Evet.
Bir nefes alın verin.
Nurşah tam sonsuz. Ee, boğazımda acıma vardı. O acıma yok oldu. Ee, ellediğimde de nodüller elime gelmiyor. Bunun için çok teşekkür ederim ee, Dilek Hanım. Ağzınıza sağlık. Nurşah Ülkemiz sonsuzlukla diyorum. Gülen yüzünüz hiç solmasın.
Bugünün mucize şeysiniz, şanslısı. Ne güzel. Çok sevindim. Yaradanımıza bin şükür.
Ben de çok sevindim. Manisa'dan size sevgiler diyorum.
Nereden arıyorsunuz Ayşe Hanım?
Ben Manisa'dayım. Manisa Vestel'de çalışıyorum. Şu an Vestel fabrikasındayım.
Man Maniş, Manisa Vestel Fabrikası'nda çalışıyorsunuz.
Evet.
Peki.
Öyle.
E, ben sizin sesiniz geldi gitti ama e, ben söyleyeyim. Modülleriniz elinize geliyordu ve ağrı vardı. Şu an modül ağrı yok.
Evet.
Yaradanımıza bin şükür. <laughs>
Amin. Teşekkür ederim.
Peki. Peki. Şifa, şifa olsun. Bütün çalışan arkadaşlarınıza selamlar, saygılar. Çevrenize anlatın lütfen. Bu güzel eğitimleri alsınlar, şifalansınlar.
Önce ben alayım. Ben şifa bulayım. Sonra etrafımı bu şifayı anlatırken de sizlere de dahil olsunlar diyorum.
Peki. E, nasıl arzu edersiniz ama bari rahatsız olanları beni takip etsinler ki onlar da şifalansın. Siz yüzde beş şifalanın.
Tamam. Tamam. Çok teşekkür ederim Dilek Hanım. Hoşça kalın diyorum.
Peki.
Ağzınıza sağlık bir kez daha.
Peki. İyi çalışmalar. Selamlar, saygılar.
Sağ olun.
Şifa olsun. Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Rica ederim. Görüşürüz. Haydi bakalım. Ah ne güzel. Çok sevindim. Nuri.